İsmim Engin Adıgüzeloğlu. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Ticaret ve Sanayi Odası'nda Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı. Şu anda da meclis üyeliği görevini devam ediyorum. Yaş Meyve Sebze Komşuları Derneği'nde yöneticiliğini yapıyorum. Derneğimiz iki bin on yılında esnafların sorunlarını belediye ve devlet kurumlarına iletebilmek için kurulan bir dernek. doksan iki yılında kurulmuş bir hal. Fiziki şartları uygun değil, şehir içinde kaldı. Yeni hal yasasında da en az otuz dükkan olması gerekiyor yeni kurulacak olan hallerin. Çorlu çok büyümesine rağmen bizim kapasitemiz maalesef aynı kaldı ve işin azlığından dolayı da bazı firmalar da kapatmak zorunda kaldı. Hijyen en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. Fiziki ortamlarımız müsait değil. Bir soğuk hava depolarımız yok. Sandık depolama alanlarımız yok. Hallerde olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Özel güvenlik var ama yok gibi. En büyük sıkıntılardan bir tanesi de semt pazarlarında kayıtsız ürün satılması.